Oğuz Yiğit, YİSA İnşaat'ın ortağıyım. Ayşegül Sakay ile birlikte yapıyoruz, ablam kendisi. Firmamız YİSA İnşaat. Başiskele bölgesinde konut yapıyoruz. Villa ve lüks konut. Geçen sene katılamadım. Bu sene nasip oldu. Çok memnunum ben fuardan. Çok iyi oldu. İnşallah daha da geliştiririz. İlerleyen senelerde daha güzel olur. Daha erkenden haberimiz olursa standlarda mesela daha iyi yerler alabiliriz. Biraz geç haberimiz oldu. Memnun kaldık. Bazı ufak tefek aksayan şeyler var. Bunları da odamız hallederse çok daha verimli olur diye düşünüyorum fuar. Ben de bazı programlara katıldım. Çok güzel, çok değerli çalışmalar yapıyor. Çok faydalı. Vaktimiz müsait olsa hepsine katılsak. Bazı eğitimler de yapılıyor. İktisat üzerine işte çeşitli işletmelere, KOBİ'lere yönelik. Bunların bir kısmına katıldım. Çok verimli buluyorum, çok faydalı buluyorum.